Gegen Medya'ya Salva ile 5'te 5'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Serkan abi sen de hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim, iyiyim. Seni sormalarda.
Çok sağ ol abi, ben de iyiyim. Yine abi Twitter'dan senin için 5 soru seçtik. Hemen vakit kaybetmeden başlayacağım. Klasiko Messi'nin sorusu. Danso haberleri doğru mu? Epey gündem olmuştu abi. Senden dinleyelim Danso'yu.
Danso haberleri daha dün çıktı zaten sosyal medyaya. Dün düştü. Barış Yurtsever'in haberi. Evet doğru. Danso haberlerine biz de araştırdık, bunun doğruluğunu teyitledik. Ama şöyle bir durum var. Danso'nun maliyeti inanılmaz boyutta yüksek. Fenerbahçe böyle bir oyuncu istediği için maalesef maliyetlerini de karşılamak durumunda. Lakin ben bu transferde 20'nin üstünde bir maliyet olduğu için Danso'nun birazcık zor görüyorum. Bu aynı Laporte gibi. Laporte transferini de daha önce söyledik. Ki hala Laporte kesin bitmiş bir durum yok. Çünkü o transferde de En-Nesyri ile bağlantılı bir transfer durumu var. Ama o da zor. Arabistan Ligi'nde de Al Nassr'ın birçok oyuncusu ayrıldı. En son Seko Fofana'yı verdiler. Orta sahası ve forvetinde eksikler var. Laporte de gelirse bir tane stoperleri kalıyor. O yüzden o takımdan stoper almak zor olduğu için Fenerbahçe Avrupa'ya yüzünü döndü. Orada Lens gibi, Lyon gibi takımların listesine bakıyorlar ki Lyon da burada dikkat çekmek isterim. Lyon da oyuncularından çıkmak durumunda. Bazı oyuncularından da çıkacak büyük bir ihtimal. Fenerbahçe oraya da bir yüzünü çevirebilir. Danso haberlerine tekrar dönecek olursak oyuncu Roma ile geçen sene siz de biliyorsunuz bir sakatlık durumundan dolayı transfer iptal olmuştu. Sakatlık demiyorum aslında da bir kasık problemi desek daha doğru olur. Ondan dolayı transfer iptal olmuştu ama o günden bugüne kadar iyi bir performans sergiliyor. Danso da Fenerbahçe'nin aradığı bir stoper. Ama işte burada maliyet söz konusu olunca Fenerbahçe netlik kazandıramıyor bu olaya. Ama tek isim mi? Değil. Listede birçok isim var. Hepsiyle de görüşecek. Ben önümüzdeki hafta içi bu isimlerin de netleşeceğini düşünüyorum. Hatta bir şey vardı Arda. Hermoso'ydu değil mi? Bir de Hermoso.
Aynen abi, sen Roma demiştin. Danso, Hermoso da Roma'nın topçusu. Sen ondan da bahsedebilirsin.
Hermoso da Fenerbahçe'nin stoper adaylar arasında ilgilendiği bir oyuncu. Ama bu listenin ilk başlarında kesin alınması gereken oyunculardan birisi değil. Yani bu ne demek? Bir Laporte değil ya da Fenerbahçe için bir Danso değil. Böyle olunca biraz da arka planda duruyor. Hermoso'ya gidilebilir mi? Gayet de gidilebilir. Ama Fenerbahçe'nin ana hedefi Laporte'ydi. Daha sonrasında işte aynı minvalde oyun kurucu tarzı, ayakları iyi bir oyuncu istediği için bence diğer takımlara da gideceğini düşünüyorum. Bu isimlerin de şu an çıkması normal. Çünkü Fenerbahçe 8-9 tane oyuncu belirledi listesinde. Bu oyunculardan en uygun olanını almaya çalışacak. Hem maddi anlamda hem takıma sağlayacağı katkı anlamında.
Bakalım kimler çıkacak. Ben önümüzdeki hafta isimlerin netleşeceğini düşünüyorum. 13 Ocak'a kadar da herhalde Fenerbahçe 13 Ocak tarihinde iki isim açıklar ya da o tarihe bir gün kaldı falan. Büyük ihtimal öyle olacak Arda'cığım.
Çok teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden abi ikinci soruya geçiyorum. Devre arasında gelecek vadeden oyuncular alınır mı yoksa yapılanma sezon sonuna mı bırakılacak diye bir soru gelmiş abi.
Şimdi bu sezon sonuna bırakılacak mı konusu iddialı olur. Çünkü Fenerbahçe'de biliyorsunuz ki transfer her geçen gün farklı bir duruma yöneliyor. Farklı bir boyuta geçiyor. Bizim duyduğumuz şu, Fenerbahçe'nin şu an tamamen odaklandığı ana planlamandaki transferler. Tamamen buna odaklandı Fenerbahçe. Yani yerli, yabancı bunları gönderelim gelsin muhabbetinde değil aslında iç transferde. Hatta İrfan Can'ın sözleşme muhabbeti, Osayi'nin sözleşme muhabbeti, bunlar da kesinlikle önemli. Ama dediğimiz gibi iç transferde ya da yapılanmada işte atıyorum Ahmet Kutucu, Berke, Özer gibi oyuncular Fenerbahçe'ye gelir mi gelmez mi? Bunun için çok erken. Bence Fenerbahçe bunların hepsinin cevabını transfer döneminin ikinci haftası bunların cevabını alabileceğiz. O zaman belli olur zaten. Ama Fenerbahçe'nin tekrar söylüyorum önceliği şu an 3 tane transfer. Ana planlamaya oturtmak istediği 3 tane transferi bitirmeye çalışıyor. Bunlar da zaten Talisca transferi ve savunmaya yapılacak olan transferler. Fenerbahçe tamamen bunlara odaklanmış durumda.
Teşekkürler abi. Sen iç transferden bahsettin. Tam da onunla alakalı bir sorumuz var. Uğur'dan gelmiş soru. İç transferde son durum nedir diye sormuş abi. Ben burada iç transferden önce seninle Osayi ve İrfan Can olan sözleşmelerinden girmek istiyorum. Ondan sonra ayrılacak isimlere de değinebiliriz.
Şimdi iç transferde şöyle bir durum var. Öncelikle gelelim, olumlu habere gelelim. İrfan Can kendisiyle 3 senelik bir anlaşma yapıldı işte. Ufak tefek pürüzler var. Hatta imza da yakında açıklanır. İmzalanmak üzeredir. 2028 Haziran ayına kadar bir sözleşme durumu söz konusu. Büyük bir oranda anlaşıldı ama Osayi için aynısını söyleyemiyoruz. Çünkü Osayi'nin önceliği her zaman söyledik, daha önce de söyledik. Önceliği yurt dışı. Yurt dışından iki tane takımdan teklif bekliyor. Kız arkadaş muhabbetleri var. Onu herkes duymuştur zaten. Onu da çok dillendirmeye gerek yok burada. Sonuçta özel hayatı. Lakin oyuncu yurt dışında oynamak istiyor. Önceliği o. Galatasaray'la anlaştı haberleri çıktıktan sonra zaten Twitter'da ben yalanlamıştım. Ondan sonra da kesildi haberlerin hepsi. Tamamen. Hatta buradan kusura bakmasın kimse yayın yönetmeni. Sabah bunu haberleştirmiş Sabah gazetesi. Ertesi günde Osayi Fenerbahçe ile anlaşmak üzere diye bir haber çıkardı. Böyle de bizim medyamızda böyle bir çelişkili haberler artık saatler sonra yapılıyor. Hani önceden aylar sonra falan yapılırdı ya da haftalar sonra ama şimdi böyle bir durumu da artık insanların aklıyla dalga geçiyorlar. Osayi durumunda Osayi Türkiye'de Fenerbahçe'den başka hiçbir takımda oynamayacak. Bunu net biliyoruz. Ama dediğimiz gibi önceliği yurt dışı. Bu Fenerbahçe ile anlaşmayacak anlamına gelmiyor. Çünkü teklif bekledi takımlar var. O takımlardan teklif gelmezse Fenerbahçe ile anlaşacak. Gelirse Bence önümüzdeki sezon Osayi Samuel'i Fenerbahçe'de görmeyebiliriz.
Abi iç transferde sözleşmelerden bahsettik. Ayrılması gündemde olan İsmail Yüksek vardı. Onu da bir senden dinleyebilir miyiz?
Şimdi İsmail Yüksek'in durumu şu. İsmail Yüksek az süre aldığı için, ilk 11'de oynayamadığı için ve kendi kalitesini bildiği için birazcık rahatsız olma durum var. Hatta biliyorsunuz siz de İsmail Yüksek takımda en az maaş alan oyunculardan bir tanesi. Yaklaşık 10 milyon TL falan alıyor diye duydum. Ama rahatsızlığı bundan değil. Çocuk oynayamamasından rahatsız. O yüzden oynayabileceği bir takıma, hatta Avrupa'yı da düşünüyordu İsmail Yüksek. Ama Fenerbahçe İsmail Yüksek'i satmak istemiyor. Hatta maaşına zam yapıp yeni bir teklif etti. Sözleşme teklif etti. Burada İsmail Yüksek'in tavrı ne olur bilinmez ama Fenerbahçe kesinlikle İsmail Yüksek'i satmayı düşünmüyor. Böyle söyleyelim. Şu anlık takımda kalıyor büyük ihtimal. Yaz transfer sezonu özellikle devre arasında satmak istemiyor. Yani yaz transfer sezonu ne olur? Tabii ki o zaman göreceğiz.
Çok teşekkürler abi. Blue Sports'un sorusuyla devam ediyoruz. Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin durumu hakkında gelişme var mı diye sormuş.
Şimdi devre arasında kulüpler 11'deki iyi oyuncularını kolay kolay satmazlar. Eğer satmak istiyorlarsa da ya da bir takım ona talip oluyorsa, atıyorum yaz transfer döneminde 20 milyon euroysa bir oyuncu, devre arasında oyuncu gösterdiği performansa bağlı olarak değişebiliyor. 30 milyon, 35 milyon eurolara tok satıcılı oynuyor kulüpler genelde. Fenerbahçe de burada tok satıcıyı oynuyor. Çünkü dediğimiz gibi Al Nassr'da forvet yok şu an. Cristiano Ronaldo sakat olduğu için, başka da forvetler olmadığı için ve Talisca'nın bize gelecek olmasından dolayı burada ikili bir anlaşma olabilir mi? İşte orada Laporte durumu devreye giriyordu. Yani Fenerbahçe hem bir bonservis bedeli gelir etmek istiyordu hem de kadrosuna Laporte'yi katmak istiyordu. Bunun için çok çabalıyor Fenerbahçe. Hala da devam ediyor görüşmeler. Al Nassr'ın burada Fenerbahçe'ye teklifleri sözlü olarak oldu. Bunu zaten Sayın Acun Ilıcalı da söyledi. Ama Fenerbahçe'nin beklediği miktar 40 milyon euroya yakın. İşte 38 olabilir, 39-40 milyon euroyu gördüğü zaman bence Fenerbahçe Nesyri'den ayrılabilir. O yüzden de Fenerbahçe bu ihtimalin olmasından kaynaklı Avrupa'da da forvetlere baktığını duyduk. Böyle bir durum söz konusu. Dediğimiz gibi 40 milyon euroya yakın bir fiyat geldiğinde En-Nesyri takımdan ayrılabilir. Mourinho bu satışa izin verdi ama kulübün menfaatleri çerçevesinde.
Çok teşekkürler abi. Son sorumuzdayız artık. Sol bek ve diğer bölgelerle yapılacak eklemeler için hızlı aksiyon alınacak mı? Niçin hala bekliyorlar? Puan farkı daha fazla mı açılsın niyetindeler diye sormuş.
Güzel bir soru. Hem de birazcık isyankar bir soru. Kardeşimize teşekkür ediyorum. Şimdi Mourinho Hoca yaz transfer sezonu bittikten bir ay sonra, ligler başladıktan bir ay sonra Savunma hattında çoğu kişi beğenmiyor. Özellikle Oosterwolde'nin sakatlanması bu savunmanın aslında Fenerbahçe'ye uygun olmadığını hepimize gösterdi. O hocaya da gösterdi. Çünkü gördüğünüz gibi Amrabat'ı aldık ama Amrabat'ı çift yönlü oynatmaya zorluyoruz. Ve detaylı verimi alamıyoruz kendisinden. Çünkü hem stopere gelip stoper arasına yerleşip oradan top çıkartmaya çalışıyor. Hem de ileriye destek vermeye çalışıyor. Ama burada öncesinde kim yapıyordu bu işleri? İşte Oosterwolde yapıyordu. İşte Ferdi Kadıoğlu yapıyordu. Bir şekilde çıkartıyordu hata takımı. Ama şimdi böyle bir oyuncu olmadığı için Fenerbahçe'nin elinde ister istemez geçen sezon çok iyi görünen Becao ve Djiku ister istemez bu eksiklikten dolayı onlarda da bir düşüş görülüyor. Çünkü dediğimiz gibi orada eğer gene atağa çıkartabilecek bir oyuncu olsaydı Djiku ve Becao'nun performansları bence bugünkü konuşulanların üstünde konuşulurdu. Hal böyle olunca bu da nasıl?
Kostic'i sorsam abi sana buradayken. Kostic'i sorsam sana hem atağa çıkartabilecek bir oyuncu da demişken performansı ne durumda, onun ayrılması gündemde mi veya yerine biri alınması gündemde mi?
Kostić zaten Mourinho'nun transferi değil. Yönetim destekli Tadic'in transferi. Benim bildiğim bu. Yani Mourinho zaten bence beğendiğini düşünmüyorum Kostic'i. Hatta şöyle bir durum söz konusu. Kostic'in gönderilme imkanı da var. Fenerbahçe bunun için uğraşıyor. Hani Kostic'i gönderelim yerine daha iyisini alabilir miyiz diye bir bakıyor. Ama burada bütün söz hakkı Fenerbahçe'de değil. Çünkü Juventus'ta da kiralık sözleşmesi var. Juventus'un kabul etmesi lazım öncelikle Kostic'i gönderebilmesi için. İşte az önce En-Nesyri'nin gitme ihtimaline karşı dediğimiz gibi Kostic'in de gitme ihtimaline karşı Fenerbahçe kanat forvete bakıyor. Hoca zaten bunu istiyordu. Yaz transfer döneminden beri Mourinho'nun istediği hem kanatta hem de forvette oynayabilecek bir oyuncu istemesi. Biz bunu yaz transfer döneminde de yazdık. İşte bir ay sonra, lig başladıktan bir ay sonra da bu açıkça belli oldu. Çünkü İrfan Can yedeğe çekildi. İşte Tadic'i sağda oynattı, solda oynattı. Maximin oldu, olmadı. Fenerbahçe ileride yavaş durumu ortaya çıkıyordu ve bu hoca da bunu dile getiriyordu. O yüzden Fenerbahçe'nin en çok ihtiyacı olan bence Talisca'dan ziyade hızlı, golcü, hem forvette oynayan bir kanattı. Bunu hoca da istiyor ama sonuçta yerli yabancı kuralı Fenerbahçe'nin bu konuda elini kolunu bağlıyor. İşte birkaç tane oyuncudan çıkmak istemesi bu yüzden. Şeye gelecek olursak stoper ve sol bek takviyesine. Sol bek zaten Oosterwolde profilinde bir oyuncu istiyor Mourinho ve yönetim. Aynı onun gibi hem stoperde hem de sol bekte hem de takımı atağa çıkartabilecek ayağı iyi oyun kurucu. Bunu sürekli dile getiriyoruz. Ve stoperde de keza aynı şekilde Becao'nun veya Djiku'nun yerine sağlam, ayağı iyi, gerçekten de takımı atağa çıkartabilecek bir oyuncu istemesi normal. Şu anda bakılan oyuncular zaten bu profilde. O yüzden Merih Demiral muhabbeti geçiyor.
Merih Demiral kesici özelliği olan bir oyuncu. Yani öyle çok ayağı iyi olsun, o atağa çıkarsın takımın denilen bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben Merih'in de olacağını düşünmüyorum. Kaldı ki Merih'in 1,5 yıllık sözleşmesi var.
Tamamdır abi, çok teşekkürler. Sorularımızın sonuna geldik. Senin de ekleyeceğin bir şey yoksa abi kapanışa geçebiliriz.
Var. Belki arkadaşların izlerken aklına gelmiştir. Takımda ayrılacaklar kimler? Yerli, yabancı. Ben yerlilerden bahsedeyim. Zaten Samet'le Fenerbahçe'nin bağı komple koptu. Yani artık bu saatten sonra Samet de istese, Fenerbahçe de istese ne Samet oynayabilir ne de Fenerbahçe Samet'i oynatabilir. Çünkü gerçekten de taraftarla bağı ve takımla bağı koptu. Takımla bağı kopması kötü bir şey. Bu saatten sonra Samet'in ben Fenerbahçe hiçbir fayda sağlamayacağını bildiğim için kendisi de bunun farkında. O yüzden ufak bir duyumlar var. İşte Şenol Hoca'nın Samet'i Trabzon'a getirmek istediği, keza aynı şekilde Cengiz Ünder. Ama Cengiz Ünder'in 3,5 milyon euro maaşı var. Şimdi Türkiye'de bu rakam ödeyebilecek takım var mı? Onu sorgulamak lazım. Avrupa'da var mı? Onu da sorgulamak lazım. İşte bunlar ön plana aldığında Cengiz'in gitmesi de zor görünüyor. Cengiz'in bir tek şartla gitme ihtimali var. Fenerbahçe 2 milyon euroluk bir maaş kısmını öderse, zorunlu satın alma opsiyonu koyarsa Cengiz bir şekilde gönderilir ya da gider. Ama bunlar olmadığı sürece 3,5 milyon euro maaşı verebilecek takım var mı? Ardacığım sana soruyorum mesela.
Belki Suudi Arabistan'dan. Onlar da zaten gündem olmuştu. Hem Samet için hem de Cengiz için.
Burada şöyle bir durum var aslında, biliyor musun? Zor diyoruz, evet. Bu rakamları ödemek zor Cengiz Ünder'e çünkü çok az maç oynadı yani. Alan takımda milyon eurolar verecek bir takımda buna bakar. Ama burada Mirsat Türkcan gayet kulüple arası iyi. Cengiz Ünder'in menajeri. Onun da bağlantıları var. O da bu çalışmaları yapıyor. Onu arka planda duyuyoruz biz. Umarım Cengiz Ünder için ve Fenerbahçe için hayırlısı olur. İşte Samet konusunda az önceki söylediğimiz bağ kopma olayı Talisca'da var şu an. Yani ne talisca o takımda oynamak istiyor ne de Al Nassr Talisca'yı takımda tutmak istiyor. Yani böyle bir durum olduğu için, tamamen bağ koptuğu için talisca da o takımdan kesin ayrılacak. Samet de Fenerbahçe'den kesin ayrılacak. Aynı durum söz konusu. Oradaki Talisca'nın menajeriyle kulüp arasında bir sıkıntılar var. Onlar da herhalde bu hafta içi, önümüzdeki hafta içi halledip talisca Fenerbahçe için İstanbul'a yola çıkacak diye duyuyoruz. Durumlar bunlar.
Çok teşekkürler abi. 5'te 5'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Gegen Medya'yı takip etmeyi, aynı zamanda Serkan Gazioğlu'nun da açıklamadan hesaplarını takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Abi senden kapanışı alalım.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar. Sana da emeklerin için çok teşekkür ediyorum. Gegen Medya ailesine de buradan çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki transfer döneminde hep olumlu haberler alırız. Hep güzel haberler vermeye çalışırız. Güzel haberler gelir. Sonunda her zaman Fenerbahçe şampiyon olsun istiyoruz. Bakalım olacak mı, olmayacak mı göreceğiz. İnşallah olurlar. Biz de burada şampiyonluk yayını yaparız diye düşünüyorum. Buyur abi.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.